Selamlar dostlarım, hepiniz Primal Fear serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Evet. Çok hızlı giriyorum, sonradan bir duruyorum ya. Böyle fıç fıç diye bir iniyor ya uçak hani. Çıf diye.
Sen bayağı bir hızlandın ha.
He ya, ben çok hızlandım. Girişlerde ama. Genel anlamda değil. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde normalde Celestial bölümü çekmemiz lazımken dedik ki abicim biz bossları ne zaman kesmeye başlayacağız? Çünkü şuraya gelip baktığınızda burada bir sürü tier 2'den başlıyor. Bakınız 2, 3, 4, 5, 6, 7 böyle bu bir sürü boss var yani. Ve hepsinin içerisi de dolu yani. Burada mesela orijinler var. Tier 3'te kaç boss var? 2 boss var. Ondan sonra tier 4'te 2 boss var. Hani sadece bunların bölümü bile kaç bölüm çıkar lan? 2, 4, 6, 4 de burada 10, 11 tane normal boss şeyler hariç, orijinler hariç. Düşünün yani biz bunları yapmaya başlamazsak bunlar bitmez. O yüzden kaç tane orijin var Mali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane orijin var abi. Bu bölüm 2 tane orijin keselim.
Okey.
Sonra Celestial almaya devam edelim. Celestial dinolardaki en beğendiğimiz dinoyla 2 orijin daha keseriz. Sonra Demonic'e geçeceğiz ya. Demonic'teki en beğendiğimizle 2 tane daha orijin keseriz. Öyle öyle ikişer ikişer artık hani bossları yavaş yavaş kesmeye başlayalım.
Olur. Wyvern'la Rex'i keselim bence.
Biz Rex'le Wyvern'ı kesmedik diye hatırlıyorum değil mi? Bizim bir dakika, hatta tribute müydü bunlarınki?
Aynen.
Çekelim, üstümüzde ne var ne yok, bizim base'de neler var neler bitiyor. Onları da görmüş olalım abi. Bu bölümde böyle bir boss kesme şeyi olacak. Tribute aynen. Güzel bir boss kesme serüvenimiz. Dur oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun Mehmet Ali?
Abi, bir ara yaptık ama bir şeyler.
Yapma kardeşim ya. Bir sakin ol ya. Abi tribute bak. Aa Mali. Dair bir Karno, Kayrıkı, Argentavis baya eksik var lan bize.
Argen'i kestik abi.
Abi var işte, o var, diğerleri yok. 4 var, 4.
Yapamıyoruz mu şu an?
Hayır hayır, 4'ü var, 4'ü yok diyorum. Biz yani daha elimizde bir dakika, bu ne? Dair 1 varmış. Karno varmış. Dair 1 Karno, Argentavis. Şu ne lan? Kayriko.
Bak ben hangileri kestiğimizi...
Yani bizde ne yok biliyor musun? Bak ne yok bizde, söyleyeyim sana. Raptor yok.
Evet.
Spino yok. Origin yok. Rex yok.
Origin mi?
Şey Origin diyorum.
<laughs>
Wyvern. Wyvern yok. Wyvern, Rex, Spino, Raptor abi.
3 tane.
4. 4'ü var, 4'ü yok. Tribütlerin. Üstümde duruyor şu an ya.
Ha, okey.
Ya tamam, biz şimdi iki keselim abi. 2 tane kafadan çıkartalım. Bir dakika. Rex mi yapıyoruz?
Rex artı Wyvern.
Rex artı Wyvern. Bir Rex yaptım.
Bir de Wyvern yapacağım abi. Tabii malzeme yeterse. Omega Blood'umuz yetersiz kardeşim.
Omega Blood mu?
Bak bu Omega derisinde de böyle bir sorun yaşamıştık. Hatırlarsan geçen bölümde. Bugün de
Arayalım keselim istiyorsan.
Blood'da bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu yakışmıyor bize. Bak bu bizim base'imize yakışır bir hareket değil kardeşim.
Gel gel. Kaç tane lazım? Baksana ben çıktım dışarı.
7 tane lazım ya, bir tane. Biz var ya hatayı şurada yapıyoruz. Testereyle alsak var ya inanılmaz gelecek. Biz gidiyoruz hayvana tak diyor hemen dalıyoruz. Ben testere almam lazım üstüme ya.
Şeyde ben şeye doğru gidiyorum. Bataklığa.
Sen git abi.
Hatta sen bataklığa gitsen arkam bak. Bataklıkta çok var eğer sen gideceksin.
Abi ben şu testerelerden en iyisini bir üstüme alayım. Bir dakika. Ulan ne kadar testere var lan bizde. Bir boss keselim dedik. Bu neymiş ya? 700'lük yok mu bizde hiç üstüm? Ha 705 diyor. İyi idare eder kalsın gel. Abi testereyle alsak mali var ya bir tanesinden yüzlerce çıkacak. Biz orada hata yapıyoruz ya. Öyle bir sıkıntımız var bizim, hatamız var. Artık boss kesmeye de başlayalım. Yani bizim omegalar çok güçlü, bossları kesmek için yeterli zaten ya. Şu an en azından orijinleri kesmek için benzin almadık be oğlum. Ya şuradan çek üstüne, nerede arayacağız şimdi benzin ya. Max number 50 tane ver. Koçum benim. Aferin size. Ulan yine dönerken başladık. Neyle gitsem ben ya? Aa biz var ya, hatırladın mı dün? Videoyu çekerken dedik ki aramaya gerek yok, yavruları öldürürüz, işe yaramıyor zaten demiştik.
Dene bir ama nasıl öldüreceğiz? PvP'yi açman gerek.
Öldüremiyoruz işte, PvP açmadık ya. Öldüremedik. O yüzden orada kaldı işte. Mevzu orada patladı gitti. Hatırladım şimdi hatırladım. Omega yok. Bataklığa mı git dedin sen?
Oralara doğru.
Gidiyorum. Vallahi giderkenden taş, kaya her şeyi yıka yıka gidiyorum şu anda. Ejderdeyim. Ejderha, ejderha.
Omega Blood mu lazım?
Evet.
66 tane aldım abi şeyden. Geliyorum hiç çıkma.
66 mı? Tamam gel abi. Ben base'e dönüyorum. F.
Timsah'tan testereyle 66 tane verdi.
Abi bak 66 tane demek 3 tane spawn etmek demek. Yani değerli bir kan aslında.
Ya gördüğümüz omegaları da kesmemiz lazım bizim.
Abi keseceksin dediğim gibi kesip direkt şey yapacaksın. Testere abi. Hayvanla vurduğun an o işi bitiriyorsun. Hayvanla vurmayacaksın.
1K'da deri çıktı bu arada.
Çıkar. Biz getirdin mi?
Lan Rex orada mı? Ha yok yanımda. Getirdim koyuyorum.
Koy abi.
Heh, koydum.
Heh. Bir de Wyvern yapıyorum. Artık arenayı da bir kullanalım değil mi yani?
Aynen öyle. Kapadık da üstünü. Kaçamazlar.
Vallahi üstünü kapatma şeyinde ben yokum.
Ben kapadım ya orayı.
Kapattın mı?
Sıkıntı yok. Aynen.
Bilmiyorum yani. Kapattın mı kapatmadın mı?
Çok düştük ama.
Şimdi ben ışınlıyorum bizi o zaman ya. Sen mi ışınlayacaksın? Sen ışınla. Ben ışınlayayım. Arena. Hadi bakalım. Ben önce davrandım dostum.
Allah.
Giderken de suratına bir tane yapıştırdım ha.
Benim canım niye azaldı ya?
Babu, bu nasıl kapatma lan be? Ya Mali, şu şeyleri eksik yapmışız. Bak burada kalmış, böyle olur mu abi ya? Böyle olmaz ya.
Onları ben bilerek kırdım. Hayvanlar uyuz uyuz ses çıkarıyor.
Öyle değil.
Bak tipe bak tipe.
Abi öyle değil. Eksik şuralar dolacak işte. Baksana. Bir sürü şey koymamız lazım oraya.
He, hayvan diyorsun sen.
Tabi tabi eksiğimiz var. O eksik yani.
Hayır. O malzeme sıkıntı mıydı bunu yapmak için ya? Hayvan öldürmemiz gerekiyordu, doğru.
Öldürürüz, o kolay ya. Bir şey değil. Canımız abi bu full level galiba. Bunu levelini fulllemişsin. De bu hayvan çok büyük bu arenaya be oğlum.
E, ben sana pot koyuyorum.
Baksana, küçük mü sence? Bir tane pot koysana içine. Canımızı 5 4.6 milyon bence gayet iyi. Oğlum Mehmet Ali, bu hareket hızı ne lan? Ne oldu bu hayvana? Senden niye hızlı bu?
Gel yanıma.
O tarafa doğru mu yapacağız?
Hı hı. Önüne koyarsın.
Tamam. Hazırsan ilk boss'umuzu gönderiyorum abi. Bu boss arenasını biraz büyütelim bu arada. Harbiden biraz küçük olmuş. Arenayı büyüteceğiz. Sen ne yapıyorsun orada? Çıksana.
Kapıyı manuel yaptım.
Ejder atıyorum o zaman. Tehlike gelsin. Al. Evet. Tamam.
Yukarı.
Gayet iyi. Gayet iyi. Oğlum dur oğlum. Sana dedim bu base bize küçük diye.
Nasıl becerdin?
Oğlum küçük dışarı attı. Sığdıramadı. Oo, 6,5 milyon. Gel lan buraya. Bir şey söyleyeyim mi? Ne oluyor? Tarayan bitti abi.
Öldü. Öldü.
Oo, o da iyi vuruyor. Ali. 51K ne lan? 59K. Kardeşim seni böyle hayatın. Bak ya, bunun derisini de öyle alacaktık. Orada yanlış yaptık ya.
Ah.
Abi bir dur, sakin olalım. Gel abi. Gel abi, gel abi, gel. Gel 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 gel.
Ha, bence kol dördünü birden yapabiliyorsak dördünü birden yapalım. Ne diyorsun?
Dördünü birden.
Yaparız. Kanlar eğer yeterli sayıda varsa. Bir dakika abi.
O değil de bayağı iyi vurmuş. Benim canım yaralandı.
O ne o 59K yakıyor ya. 59K 59K yak. Abi bak tam ortaya atıyorum. Hayvan gidiyor dışarı çıkıyor. Ne yapayım? Oğlum bu nasıl arena lan?
Ver bana, ben atayım.
Gözünü seveyim. Bu nasıl arena lan?
Abi hayvanlar büyük Arkan.
Tamam.
Bu arena bunun için yapmadık biz.
Atıyorum. Aynen bunun için değil. Boss için ayrı bir arena yapalım o zaman.
Okey.
Yani böyle sadece içinde hiçbir şey olmayacak.
Ha, şurası olmasa olurdu bence.
Dümdüz kapalı. Ha, dümdüz kapalı bir yer. Sadece boss için abi. O büyük bosslar var ya, özellikle büyük hani. Uzun böyle.
Aynen onlara şart.
Uzunlaması böyle de değil yani, bayağı uzun yukarı doğru. Geliyor. Ve ulan arkadaş ya bütün hayallerimizi suya düşürüyorsunuz ya. Oo bizim kadar var lan Mali. Sen kimsin oğlum?
Bizden büyük bu arada.
33K gel buraya lan. Abi bu ne? Biz ne kadar güçlü, ayarsız bir şey olduk.
Aa gene yedik biz bunu.
Ya Mehmet Ali, Mehmet Ali!
Oha Hakan bir zırhlar vermiş bana. Bunları hemen şeyi çevireceğim ben.
Bana hiçbir şey vermedi Ali.
Hep ben yiyorum demek ki. <laughs> Ben...
Omega Blood.
Aa, ne oluyor?
Omega Blood bana hiç çıkmamış. Ha bundan çıkmıyor. Tamam tamam.
Bu orijin zaten. Omega değil ki. Git bir baksana Arkan. Yapsana.
Origin. Bir dakika şu beni niye tarıyor kardeş? Hayırdır kardeş? Ben gidiyorum. Bizim hayvan burada kalsın. Hemen geliyorum abi. İki tane daha değil mi? Yapmadıklarımızı istiyorsun.
Evet. Bu hayvanı zaten burada kesebilecek bir hayvan yok yani.
Aa, evet tamam. Yok orijinlerimiz. Ya ben şey için dedim hani Omega'dan sonra alacağımız birçok hayvan olduğu için onları da deneme şansı veririz diye düşündüm yani. Ha ne olacak? Şöyle bir şey var. Orijini bir kere kesmeyeceksin. Orijini sürekli kesmek zorundasın. Çünkü Origin Soul isteyecek. Sürekli isteyecek bosslarda. Hatta şöyle bakayım.
Origin Soul. Ondan sonra Origin okları lazım bize.
Bak mesela Demonic Reaper kesmek istediğinde sana diyor ki şu lazım, şu lazım, şu lazım vesaire vesaire. Bunu bir kere kesmeyeceksin Demonic Reaper'ı. 3 kere 4 kere keseceksin. Üstüne yani sürekli biz bu orijinleri sürekli döneceğiz yani, o bir kesin. Raptor. Bir tane de Raptor yaptım. Bir tane de Spino yapıyorum abi. Ve ikisini de getiriyorum. Boss kesme işlemini güzelce halletmiş oluyoruz. Bizim var ya bu base'i bir düzene sokmamız lazım ama ya. Çok dağınık.
Çok hayvan var.
Bu Origin Blood'lar başka bir şeye yarıyor mu?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Yani oktan başka bir şeye yarıyor mu abi? Ok. O bizim ok, tek atan ok var ya. Onu da yapalım bu arada. Yeter artık ya. Celestial'lara tek atalım. Ne uğraşacağız ki? Atalım bir ok. Geçelim yani.
Bu sefer içeri atacağım bak, ondan emin olabilirsin kardeşim.
Evet.
Sen bana güven kardeşim.
Bir tanesini bana ver abi bak. Sen bir bana güven.
Ha, bak sen bana güven, bir gel bak. Bir de atamazsam sana vereceğim. Tamam. Gel bak bak şimdi. Gel abi. İçeri gel abi. Oğlum bu hayvan hareket hızı niye böyle? Bu bug'lı mı bu? Bug'lı var bu hayvanda ya. Aynen bug'lanmış. Kayarak gidiyor lan bu hayvan. Mehmet Ali kapıyor kapıyı. Bak şimdi nasıl atıyor abini iyi izle bak. 10 numara 5 yıldız şlops diye atacağım şimdi. Ve arenanın içerisine düşecek dostum. Hazır mısın? Hayvanına bin. Hayvanına bin, ağzını burnunu kırmasınlar.
Okay to my friendo.
Geliyor abi.
Helal lan.
Gördün mü bak.
Oha büyüklüğe bak.
Oho adam bizim iki... Lan! Lan! Oğlum! Lan taşa maşa vuruyormuş bu.
Taşa vurmuyor şey. Aa nasıl vuruyor ya?
Vurmuş. Vurmuş.
Yo abi vurmuyor şu an.
He, taşın üstündeki sandalyelere bak. Seyirci sandalyelerine bak.
Aga be.
Seyirciler öldü arkadaşlar. Oğlum o kadar hız.
Gene yedik biz bunu.
Hayır bir şey düşmüyordu ki. İyi yaptık. Bundan bir şey düşmüyor. Doğru. Bundan sadece
Hangi zırh parçası düştü sana?
zırh parçası mı düşüyor?
Aynen. Hayvan içine bak.
Vallahi hiçbir şey düşmemiş. Ha düşmüş. Ne çıkmış? Origin Flag eldiven düşmüş bana.
Abi be. Bize ne lazım biliyor musun?
Ne lazım abi?
Kafalık gövdelik.
Kafalık gövdelik. Tamam ama Origin sürekli keseriz ya. Tek attık o hareket mi? Bir anda gitti hayvan yalnız. Ne oluyor demeye kalmadan hayvan cıvladı abi.
Omega çok iyiymiş bu. Ben Omega'nın bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Bir de özelliği ayrı güzel.
Diyorsun. Omega aynen, Omega güzel. Raptor geliyor. Kardeşim son boss'umuz. Origin boss'umuz geliyor.
Ondan sonra her şeyi açıyoruz değil mi biz?
Herhalde açılır bilmiyorum yani. Bu da küçücük, bu tek yemese bari. İyi dayandı lan. Bak. Vallahi iyi dayandı.
Origin Blood.
Abi gövde çıktı, bacaklık çıktı. Mehmet Ali.
Gövde iyi güzel. Kask şey de olabilir.
Bacak gövde.
Bizim base'de olabilir. Ona bakarız.
Şu anda Origin Blood'larımız da toplandı. Ne yapsak?
4 artı 4 8. Base'de de vardır bir 8 tane yakın.
Yok daha fazladır. Bir gidelim de onları bir oka çevirelim gel. Hadi gidelim ya. Kardeşim böyle basit basit boss yapıyorlar Mehmet Ali. Yani çok basit ya. Böyle olmaz kardeşim ya. Rica edeceğim biraz bosslara dikkat edin yani.
Harap primal. Tabi bunu da alıyorum. Bu da işimizi görecek bizim. Bununla sıkacaktık değil mi?
Dur abi şöyle.
Primalle sıkıyoruz.
Ne o?
Primal okla sıkıyorduk bunu. Hayvana.
Okla derken yay var ya.
Ve yay yani.
Aynen. Aynen.
Primal yayla.
Aynen onunla. Bir dakika ne yapacaktım ben? Origin. Bak. Origin bir kostüm. Soul flag. With blood.
Bizde neler varmış lan? Biz baya.
Origin Blood'ları atak da şey çürümesin.
Yok, üstüme alacağım oku yapmak için ya. Çekiyorum. Ne kadar var bilmiyorum ama çektim. Şimdi Mehmet Ali, bizde Origin Blood 14 tane var abi, tamam mı?
Güzel.
Bu arada Origin Flag kafalık bizde varmış 2 tane.
Çeksene onları da.
Üstümde abi. Eldiven, pantolon, kafalık bende, ayakkabı yok sadece.
Bende. O da bende.
Abi ben sana bunları atayım, sen git bunları tarife mi çeviriyorsun artık kafanı.
Artık zırhı çevir.
Bize üret abi bunları. Bunlar ne istiyor ama üretimde? Bir bak bakalım.
Okey tabii. Vardır ya malzemesi.
Üret de bana getirsen ben artık sarı parlayayım ya. Sarı sarı. Okları da Origin Blood'ları da Origin Arrow 99 diyor. Ben bayağı level atladım, vermedim ya. Vereyim gitsin abi. Ağırlık ver abi, şöyle bir K'da ağırlık olsun. Heh, ben 105 seviye olayım artık. Origin Trunk Primal Metal Arrow. Abi arkadaşlar bu oğlum açsana. Diyor. Primal Metal Primal Compound. Nasıl ya? Primal Metal. Niye açamıyorum lan? Apex Trunk. Şuradan aça aça mı gel diyor. Pike var. Şuradan mı açacağız? Tamam. Industrial Primal Forge. Bunu da yapsak iyi olur aslında. Hadi ya.
Yapalım abi. Ne işe yarıyor ki o?
Hızlı eğitme. Bak Primal Tech Force Field diyor abi. Kalkan. Tek kalkan. Bakalım burada yapabileceğimiz şeyler varsa yapalım ya. Primal Tech Mosasaurus diyor. Primal Tech Rex. Şimdi bu Tek Rex Saddle'ıyla Primal Tech Rex Saddle'ın farkı ne acaba? Onu da öğrenmek lazım.
Aynen bakmak lazım onların hep.
Lan dur, ne yaptık ya? Şunu yap, şunu kapat. Heh. Origin öğrendik mi abi? Nerede yapacağız bunu? Ulan burada yapmıyormuşuz ya. Kesin Smith'te yapıyoruz ha. Bir sonraki bölümde de bu okları kullanacağız kardeşim, yaparsak eğer.
Ben şu an şey yapıyorum. Armor Reagent basıyorum.
Setleri alayım sen. Bu ne abi? Bu ne abi? Tamam. Bunu yapacağız yani. Eksik ne? Toksik narkotik mi? Oğlum manyak mısın? Bizde bayağı olması lazım.
Heh. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Oo, Mali 14 tane Origin Primal Tek Metal neyse işte ondan.
Şey,
Ben üstüme aldım abi. Yayı da alacağım.
şey var mı bizde? Aynen. Primal Compound bow'muş.
Var ya, onu kullandık ya. Çekim vardır, bizde vardı ya. Ben üstüme çekiyorum hemen bir saniye. Compound bow mu? Aynen var abi. Ver abicim. 2 tane var. Bakayım. Birisi 755'lik, onu aldım. 467'lik var, onu arttırırız. Onu da sen kullanırsın. Şu anda artık istediğimiz her dinoyu bayıltabiliriz. Tek bir okla. Ama bunu tabi çok abartmadan kullanacağız. Spritlerde falan kullanmamız gerekiyor. Hani Split Chaos, onlar çok sıkıntılı hayvanlar. Hemen tak atacağım, bayıltacaksın abi. Evet Mehmet Ali. Bunları da hallettik. Bossları da kestik. Bu bölümü burada tamamlayalım bence. Ama sarı parlamak istiyorum. Verirsen parlayacağım. Sarı sarı.
Şu an yapıyorum onu.
Kardeşim bizi bitirdin be. Yapımına ne istiyor bu arada? Onları kasalım.
Şu an şey yapıyorum. Zırhını yükseltiyorum.
Oo, ayaklara bak lan.
9750 yapıyorum.
Ayakları görüyor musun? Tamam da yapımında ne istiyor şey değil mi? Ha.
Daha bakmadım, çevirmedim.
He, bir çevir de bir söyle bakayım. Hadi bekliyoruz seni. Black Omega Indominus Rex'te burada duruyor. Black kendisi. Ulan Black'le normali farkını hala anlayamadık ya.
O parlamadır, bir renk farkıdır.
Ha, bir renk farkı var da. Şuna baksana. Dur abi. Haydi Mehmet Ali. Abi bana düz ver ya.
Az kaldı.
Keşke düz düz. Düz ver de onları giyeyim ya.
Atıyorum yere, al abi.
Ver abi, düz set ver bana. Ben görüntüsünü görmek istiyorum sarı sarı ya.
Senden alırım sonra, ben basarım onları.
Aynen, benden al sonra bas. Bakayım. Başka ne var?
Al.
Pantolon. Aynen öyle. Kardeşim şunu da giyeyim. Oo, oğlum benim üstüm niye kara lan? Altım sarı. Niye öyle oldum? Ne oldu lan bana? Bu da origin. Ve de origin. Demek ki orijinler böyle parlıyor. Neyse ya, kırmızıdan kurtulduk en azından. Sarıya geçtik. Nasılım?
Kafayı açayım ama dur.
Aç.
Oo.
Güzel ha bu da. Zırh hafif siyahlık var sanki.
Tabii tabii. Aynen ama pantolona baksana sapsarı. O niye öyleyse. Neyse. O zaman bu bölümde burada tamamlıyoruz. Mehmet Ali'ciğim, diğer bölümde Celesti'yi almak için Origin Bow şeyi de kullanacağız. Okunu. Origin okunu, evet. Var mı senin eklemek istediğin bir şey? Sakala bak sakala.
Allah'a emanet. Bir dahaki bölüm görüşürüz.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada tamamlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.